Herkese merhaba. Tur bisikletlerinde güvenilir bir şekilde kullanılan ve çok uzun ömre sahip olan Rohloff şanzımanın, Rohloff göbeğin yağ değişim işlemini anlatmaya çalışacağım bu videoda. Rohloff firmasının tavsiyesine göre her 5000 kilometrede bir ya da yılda bir, hangisi daha önce gelirse yağın değişmesi gerekiyor. Rohloff yağ değişimi işlemi için yine Rohloff firmasının kit olarak sattığı yağ değişim setine ihtiyacınız var. Bu da Türkiye'de doğrudan bulunan bir ürün ya da bir paket değil. Dolayısıyla bunu yurt dışından getirmek gerekiyor. Sıklıkla kullanılan sitelerden Wiggle ya da bikecomponents.de gibi sitelerden bunu temin edebilirsiniz. Ben de o şekilde temin ettim. Şimdi yağ değişimini yapmaya çalışacağım. Bu sete ihtiyacınız olursa az önce bahsettiğim internet sitelerinden ürün numarası 8410 olacak şekilde article number 8410 Rohloff Oil Change Set olarak aratabilirsiniz. Evet, paket içeriğini tekrar sayacak olursak bir tane açıklama kağıdı, işlemin nasıl yapılacağını anlatan, temizleme sıvısı, yeni Rohloff yağı, değiştirme enjeksiyon tüpü, bir tane şırınga ve bir tane de küçük yeni set screw. Bu Rohloff yağının değiştirildiği yerdeki yeni tıpa olarak çalışacak. Eski kör tıpayı, eski tıpayı söküp yenisini takabilmek için 3 milimetrelik alyan anahtarına ihtiyacınız var. Eğer elinizde bir alyan anahtarı yoksa multitool'unuzun da 3 milimetrelik ucunu kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi 3 milimetrelik uç buraya oturuyor. Değişim işlemini yaparken Rohloff göbeğimizin set screw'u gören set screw'un olduğu tarafı yukarı bakmak zorunda. Evet. Rohloff göbeğimizin yağ değişimi işlemi öncesinde set screw'un olduğu yüzey bu şekilde yukarı bakacak şekilde ayarlamak gerekiyor öncelikle. Yukarı doğru bakmasını ayarladığımız set screw'umuzu 3 milimetrelik alyan ucuyla yerinden söküyoruz.
Yeterince söküldükten sonra burada el yardımıyla da artık alabilirsiniz ve daha sonra kullanmak için bunu atmıyoruz, saklıyoruz. Bu Rohloff kitinden çıkan set screw'la aynı fakat izolasyonu, sızdırmazlığı sağlayan beyaz bir boyası var. Bu kullanıldığı için artık eksik. Dolayısıyla bunu kullanmayacağız. Yenisini taktığımızda kitten çıkanı takacağız. Daha sonra şırıngamızın ucuna enjeksiyon tüpünü bağlıyoruz. Yeterince girdiğinden emin olduktan sonra bunu bu şekilde kullanabiliriz. Evet. Evet, sırada temizleme yağımızın kapağını açmaya geldi. Kapağı açtıktan sonra şırıngamızla içindeki temizleme yağının tamamını şırıngamıza çekeceğiz. Yaklaşık olarak 25 mililitre çektiğimizde yağ dolmuş olacak. Temizleme yağımızı şırıngamızın içine tamamen çektik. Şimdi bunu Rohloff göbeğin açık olan deliğinden içeriye enjekte edeceğiz. Temizleme yağımızla dolu olan tüpümüzü olan deliğe vidalıyoruz. Yavaş yavaş tüpü çevirerek yapıyoruz bu işlemi. Aynı bir vidayı tekrar vidalar gibi. Yaklaşık olarak 3 tam dönüş yeterli. Evet. Sonuna kadar oturdu. Şimdi bu pozisyondayken yağımızı tamamıyla içine enjekte ediyorum. Daha sonra bütün yağı enjekte ettikten sonra yaklaşık olarak 25 mililitre kadar hava basıncının dengelenmesi için şırıngayı geri çekiyorum.
Tekrar enjekte ettim. Tekrar çekiyorum. Dibinde çok az yağ görüyorum. Deliğin olduğu yerden bir kere daha enjekte ediyorum. Yağın tamamen gitmesini sağlayabilmek için. Bir 25 mililitre olacak şekilde tekrar geriye çekiyorum. Hava basıncı, havanın gazın dengelendiğini düşünüyoruz. Çok az yağ geri geliyor ama önemli değil. Şimdi vidaladığımız tüpümüzü geri çevirerek, açma yönünde çevirerek açmaya çalışıyorum. Tüpümüzü sanki vidayı çevirir gibi ters yöne çevirerek dışarı alıyoruz. Ve şimdi az önce çıkartmış olduğumuz, yani ilk göbeğin üzerinden çıkan set skrumuzu tekrar yerine vidalıyoruz. Tekrar yerine vidaladığımız set skrumuz da tamam. Şimdi vites değiştirerek farklı viteslerde biraz zincirin ileri ve geri hareketiyle, yani göbeğin ileri ve geri hareketiyle yağlanmasını, içte bu temizleme sıvısının, temizleme yağının dolaşmasını sağlayacağız. Bu aşamaya geldiğimizde temizleme yağının işlev görmesi için Rohloff vitesinin 3 ve 5 kademeleri arasında yaklaşık 3 dakika boyunca göbeği ileri ve geri hareket ettirmemiz gerekiyor. Evet, yeterince çevirdik. Belki 3 dakikayı fazlasıyla geçti. Şimdi temizlenmiş olan içteki yağ ve eski yağ ve temizleme sıvısı karışımını göbekten tekrar geri boşaltacağız.
Temizleme işleminde pedalları çevirirken, yani göbeğin temizlenmesi için 3 ve 5 numaralı vites değerleri arasında 3 dakika boyunca gezinmek gerekiyor. Ama ben genel olarak bütün vites aralığını 1'den 15'e kadar gezdim. Rohloff 15 kademeli bir şanzıman. Özür diliyorum, 14 kademeli. Normalde hepsini gezmek biraz daha garanti diye düşünerek ben hepsinde ileri ve geri göbeği çevirdim. Temizleme yağının içerideki işlemi tamamlandıktan sonra tekrar kapağımızı, set skrumuzu, eski set skrumuzu yani yerinden söküyoruz. Temizleme sıvısını enjekte ettikten sonra göbeğimizi çevirdik ve şimdi tekrar enjektörümüzü bu sefer temizleme sıvısıyla karışmış eski göbek yağının tekrar dışarı atılabilmesi için yerine takıyoruz. Tüpümüzü taktıktan sonra göbeğimizi baş aşağı pozisyona getiriyoruz ki eski yağ buradan tüpümüzün içine akarak dolsun. Temizleme sıvısıyla karışmış olan eski yağın buraya inmesini bekleyeceğiz. Bunun için bir 15 dakika beklemek gerektiği söyleniyor. Bir 15 dakika bekleyelim bakalım. Şimdi yeteri kadar bekledik. 15 dakika oldu. Aşağı doğru akıp belli miktarda kirli yağını attıktan sonra yaklaşık 15 ila 25 mililitre kadar boşaltarak kirli yağı iyice çekiyoruz. Bu işlemde yavaş yavaş yapıyoruz ki mümkün olduğu kadar fazla hava gelmesin.
Şırıngam sıfırda değildi. Yağı ilk boşaltmaya başladığımda biraz gerideydi. O yüzden galiba hepsini çekemedim. Şimdi şu tüp ucundan ayırıp biraz buraya boşalmasını sağlıyorum. Zaten şu anda da kendisi doğal olarak akıyor buraya. Bu eski şişesine kirli karışım boşaltıyorum. Aynı zamanda biraz elim de kirlendi. Şuraya damlayabilir. Aynı zamanda bunun içerisindeki kirli sıvıyı da bunun içine tekrar tamamen boşaltıyorum önce ki enjektörümü açabileyim. Tekrar sıfıra getireyim. Tamamen boşaltıyorum. İçindeki tüm kirli yağı ve havayı atıyor. Burada geri ileri çekerek birazcık daha boşaltıyorum. Şimdi tamamen sıfırdayken enjektörüm tekrar tüpüme takacağım. Bu sefer tekrar zorla çekeceğim. Şimdi tekrar çekiyorum. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş hava kabarcıkları gelmeye başladı. Şöyle yapmaya göstermeye çalışayım. Hava kabarcıkları gelmeye başladı. Demek ki yağın son kısımlarını çekmeye başladık. Ne varsa sıvı, kirli yağ ta ki gelmeyene kadar artık sadece hava geliyor. Evet. Kirli sıvımızı tamamen çektik. Bu 15 dakika bekleme süresi de temizleme sıvısıyla, temizleme yağıyla eski Rohloff yağının karışıp yağın incelmesi ve akışkan hale gelmesi için muhtemelen. Şimdi bu aşamadayken tekrar tüpümü buradan ayırıyorum. Tekrar şeyin içine boşaltacağım. Eski şişemizin içine boşaltacağım. Şuradakini.
Ve boşalttım. Şöyle bir kere daha çekip bir kere daha sıkıyorum. Ve son bir kez şuradan emebilmek için tüpte kalanı, tüpten zaten damlıyor dikkat edersiniz. Bir kere daha takıyorum. Ve buradan yavaşça tekrar çekiyorum. Olabilecek her şeyi çekmiş olmak için mümkün olduğu kadar. Artık sıvı akışı yok. Çok minicik damlalar halinde siyah pis renkli eski yağ ve temizleme sıvısı karışımı birazcık geliyor. Bayağı bir çektim yine. Evet. Bu aşamada bunu buradan tekrar çıkartabilirim. Ve eski şişenin içine, temizleme yağı şişesinin içine bu kirli sıvının son damlalarını da döktüm. Şimdi yeni yağ enjekte etme zamanı. Tüpümü tekrar çıkarabilmek için Rohloff göbeğimin set screw deliğini yukarı bakacak şekilde geriye aldım. Ve bu pozisyonda tekrar saat yönünün tersine çevirerek tüpümü yerinden çıkarttım. Tüp ve şırıngamın yeni yağ temizlemeden önce tamamıyla temiz olması lazım. Bunun için son bir kez karışımımın eski şişeye son bir kez boşaltacağım. Aslında bunu bir tülbent veya bir mendile boşaltma şeklinde yapmak daha iyi olabilir. Çünkü şişenin ucundan, yani şişeyi devireceğim diye biraz çekiniyorum. Bu anlamda biraz yanlış oldu. Böyle birkaç kere ileri geri yaparak şırınganın ve tüpün içerisindeki pis sıvıyı olabildiğince boşaltıp eski şişenin içerisine boşalttım. Artık yeni ve temiz yağı çekip göbeğe, Rohloff göbeğe tekrar enjekte etmeye hazır. Yeni Rohloff yağımızı doldurma işlemine başlamadan önce yeni şişemizi tekrar göstereyim. Bu daha küçük boyutta ve yeşil etiketli olan şişede yeni Rohloff yağımız var. Bunu birazcık çalkalıyorum. Çünkü talimatlarda o şekilde söyleniyor. Biraz karıştırıp şöyle çalkaladıktan sonra Demin içini tamamen boşalttığım ve temizlediğim enjektörüm ve tüpümle bunu çekeceğim. Kapağını açıyoruz. Eller yağlı olunca biraz açmak zor olabiliyor. Kapağını açtık. Enjektörümüzle yağımızı bunun içerisine çekiyoruz tamamını. Yağın sonuna geldik. Çünkü hava kabarcıklarını gördük artık. Şimdi bir de çok çok az var. Şu köşe kısımda görünüyordur herhalde. Onu da çekmeye çalışacağım son bir kez. Ve artık son uç kısımda dikkat ederseniz çok küçük bir hava sütunu var. Bu tamamen yağın hepsini aldığımda işareti. Buraya kadar hava geldi. Şuradan tamamen, yani şuradan tamamen gerisi yağ. Enjektörün içi de dahil olmak üzere. Ve Rohloff yağ şişesini bir kontrol ediyorum. Şöyle eğdim. Köşesinde hiçbir şey neredeyse kalmadı. Evet, daha önce yapmış olduğumuz gibi bu sefer artık enjektörümüze çektiğimiz yeni yağımızı, yeni Rohloff yağımızı göbeğimize enjekte etmek zamanı geldi. Ve göbeğimizin set screw deliği yine yukarı doğru bakıyor. Bu pozisyondayken yine vidalar gibi, vidayı takar gibi saat yönünde çevirerek tüpümüzü göbeğimize monte ettik. Yağ olduğu için çok eller zorlanabiliyor. Çok aşırı sıkmaya gerek yok. Çünkü geri sökerken yine elimiz kayacağından dolayı çok rahat tutamayabiliriz. Daha çok şırıngayı çevirmek vasıtasıyla, yani tüpü vurarak açıyoruz aslında. Dolayısıyla çok sıkmamak lazım. Şimdi bu pozisyondayken bütün yağımızı göbeğin içerisine enjekte ediyoruz. İlerliyor. Son biraz hava içeri gitti. Hava basıncını dengelemek için yine talimatlarda şöyle bir şey söyleniyor. Tamamen hepsini boşalttıktan sonra tüp göbeğe enjeksiyon yapıldıktan sonra geriye 25 mililitre kadar boşluk oluşturacak bir hava boşluğu enjektörde yapın. Hava basıncını dengelesin. Ve son bir kez daha Enjektörümü geri çekiyorum. 25 mililitre kadar boşluk oluşacak şekilde. Neredeyse yağ gelmiyor gibi. Evet, artık tamamen hava boşluğu olan enjektörümüzün iç kısmı, tüpümüz tamamen gözle de kontrol ediyorum. Hava dolu. Yani çok minicik yağ kalıntıları tabii ki sağda solda var ama yağı zaten %100 boşaltmak imkansız. Çünkü duvarlara tutunuyor. Tüpün ve enjektörün duvarlarına tutunuyor. Bu pozisyonda tekrar geri burma usulüyle sola doğru vurarak vidayı açar gibi tüpümüzü set screw deliğinden söktük. Çok minnacık yağ damlalarının geri geldiğini gördüm ama bu toplamın yanında çok küçük bir miktar ve enjektörümüzden bütün yağı boşaltmış sayabiliriz. Setten çıkan yeni set screw'umuz daha önce de söylediğim gibi çevresinde beyaz bir renk var. Beyaz bir yalıtım var. Bu artık yeni taktığımız set screw'un sızdırmazlık sağlayacağının göstergesi. Çünkü eskisi söktüğümüz zaman bu özelliğini kaybetmiş oluyor. Bakın solda eskisi, dışta beyaz kısımlar gitmiş. Yenisi ise dışında beyazlıklar olan. Şimdi bunu tekrar göbeğimize monte ediyoruz. Evet. Set screw'umuzu da taktık ve sıktık. Çok aşırı olmamak kaydıyla göbeğimizin yeni yağı ile yeni yollara çıkma vakti geldi. Şimdi son olarak tabii ki temizleme sıvısıyla eski yağı boşaltma işleminde yaptığımız gibi yeni yağın da göbeğin içerisine biraz karışması ve oturması için yine bir çevirme işlemi yapmakta, göbeği yani kendi içinde yağlanmasını sağlamakta fayda var.